17 Temmuz 2015. Formula 1'in en karanlık günlerinden biri. Bir genç yetenek, belki geleceğin şampiyonlarından birisi olabilecek Jules Bianchi korkunç bir kaza yaparak hayata gözlerini yumdu. Fransız asıllı pilot Bianchi 1989 yılında Fransa'nın Nice kentinde doğdu. Bianchi'nin motorsporlarıyla tanışması yaklaşık 3 yaşında kartingle başladı. Daha sonra Formula Renault serisinde boy gösterdi. Bianchi 17 yaşından beri profesyonel olarak Nicolas Todt tarafından yönetiliyordu. 2007 yılında Formula Renault 2.0'da, 2009'da Formula 3 Euro Series'de şampiyon oldu. Daha sonra GP2 Asya serisinde yarışmaya başladıktan sonra 2010 sezonunda da GP2 veya günümüzdeki karşılığı olan F2'de yarışmaya başladı. GP2'de yarışırken aynı zamanda Ferrari'de test pilotluğu yaptı. Ayrıca 2012 yılında Ferrari tarafından Force India takımına kiralandı ve yedek pilotluk görevini üstlendi. Bazı antrenman seanslarında pistte boy gösterdi. Bianchi'nin F1 kariyeri. Ağustos 2009'da Bianchi'nin BBC ve diğer çeşitli medya kaynakları tarafından Felipe Massa'nın yokluğunda Luca Badoer tarafından kullanılan ikinci Ferrari Formula 1 koltuğuna oturacağı açıklandı. Bianchi 1-2 Aralık 2009'da Jerez'deki Genç Sürücüler testinde Ferrari için test sürüşleri yaptı. Bianchi'nin bu testlerdeki performansı Ferrari Sürücü Akademisi'nin ilk üyesi olmasına ve takımın pilot havuzunda kalmak için uzun vadeli bir anlaşma imzalamasına sebep oldu. 11 Kasım 2010'da Ferrari tarafından 2011 sezonu için takımın test ve yedek pilotu olarak onaylandı. 13 Eylül 2011'de Bianchi, Ferrari Sürücü Akademisi'nin bir parçası olarak Fiorano pistinde kendisi gibi Ferrari Akademisi üyesi ve Sauber F1 pilotlarından Sergio Perez'le birlikte Ferrari için yeni bir test sürüşü yaptı. Bianchi 70 turu tamamladı ve 1.0213 ile en hızlı tur süresini kaydetti. Marussia günleri. 1 Mart 2013'te Marussia sponsorluk sorunları nedeniyle Razia'nın sözleşmesinin feshedilmesinden sonra onun yerini Jules Bianchi'nin alacağını duyurdu. Bianchi ilk kez start aldığı Avustralya Grand Prix'sinde takım arkadaşı Max Chilton'ı saniyenin 4'te 3'ü oranında geride bırakmayı başardı ve ilk turda dönemin gözde pilotlarından Daniel Ricciardo'yu geride bıraktı ve ilk yarışında 15. sıradan finish gördü. İlk sezonunda puan alamayan Bianchi yaşanan her şeye rağmen gelecek vaat ettiğini ve bu sporda uzun süre yer alabileceğini herkese ispat etti. Ekim 2013'te Marussia Bianchi'nin bir sonraki sezon içinde takımda kalacağını doğruladı. Sezona yine Avustralya'da başlayan Bianchi sezon içinde çeşitli sorunlarla boğuşmasına rağmen Monaco gibi geçişin imkansıza yakın olduğu bir Grand Prix'de yarışı 9. tamamlayarak takıma ve kendisine ilk puanlarını toplamayı başardı. Ölüme giden süreç. Bir F1 sezonu içerisinde yarışılması en zor pistlerden biri Japonya'daki Suzuka pisti diyebiliriz. 8 şeklindeki yapısı nedeniyle bu pistte virajlar yüzünden lastik aşınması da oldukça fazla. 5 Ekim 2014. O günlerde Japonya'yı büyük bir etkiyle yıkan Phanfone tayfunu yaşandı. Her şeye rağmen F1 yönetimi Suzuka pistinde Japonya Grand Prix'sini düzenledi. Pistin S şeklindeki dönüşlerinin olduğu yerde yarı kuru sayılabilecek bir alan vardı ve araçlar buradan geçmeyi tercih ediyordu.
Ancak suyun pistin ıslak kısımlarından yarı kuru bölgelere doğru akmasıyla beraber o alanda ıslanmaya başladı. 43. turda aracının kontrolünü kaybeden Bianchi çok kısa bir süre önce tam da aynı noktada kaza yapmış Sauber pilotu Adrian Sutil'in aracını kaldırmakta olan kurtarma aracının vincine çarptı ve aracın roll barı, yani araçların takla atması halinde pilotu koruyan takla barı parçalandı ve Bianchi'nin aracı vincin altında kaldı. Çarpmanın etkisiyle forkliftin vincinde asılı kalan Adrian Sutil'in aracı düştü. Kendisiyle iletişim kurmaya çalışan takım radyosu ve pist görevlilerinin her türlü çabasına rağmen konuşulanlara cevap veremeyen Bianchi'nin bilincinin kapalı olduğu anlaşıldı ve hemen tedavi altına alındı. Hızlıca padok içerisindeki sağlık merkezine alınan Bianchi'nin hastaneye kaldırılması gerekiyordu. Ancak kötü hava şartları buna izin vermiyordu. Günümüzde uygulanan bir Grand Prix'nin yapılabilmesi için gerekli olan helikopterle ani iniş kalkış testi o günlerde uygulanmıyordu. Şu an içinde bulunduğumuz sezonda pistin neredeyse 100 metre ilerisinde füze düşen Cidde'de bu sezon yarış yapılmasına izin veren FIA'dan beklenebilecek bir hareket. Bugünkü kararların geleceği o zamanlardan belli olmuş diyebiliriz. Bu şartlar altında Bianchi polis eskortuyla beraber tam 32 dakika içinde Suzuka pistine 15 kilometre uzaklıkta olan Yokkaichi Sağlık Merkezi'ne kaldırıldı. Kazayla alakalı bir raporda Bianchi'nin aracının 2 saniye civarında sürüklendiği bildirildi. Bu süreçte Bianchi durmak için frene basmış olsa bile ön tekerlekleri kilitlendiği için aracını kontrol edemedi. Raporda dikkat çeken bir diğer noktaysa Bianchi kazaya giden o 2 saniyelik süreçte gaz pedalını da kullandı. Belki de gaz pedalına devamlı bas çek yaparak fren disklerine binmesi olası olan aşırı yükü elimine etmek amacıyla kontrollü fren yapmayı tercih etmişti. Ama maalesef başarılı olamadı. Bir sorun daha vardı. 2014 yılında F1 araçlarında failsafe sistemi olması gerekiyordu. Bu sistem aracın kontrolünün kaybedildiğinin anlaşıldığı anda motor gücünü tamamen keserek aracın durmasını sağlamak üzerinde çalışıyordu. Marussia takımı ise arka frenleri için telli bir sistem ve lastiklerde ise tork koordinasyonunu sağlayacak bir sistem kullanıyordu. Bu donanımlar failsafe ile uyumsuzdu. FIA belgelerinden elde edilen bilgilere göre Bianchi'nin aracının kontrolünü kaybettiği andaki hızının 212 km ve aldığı darbenin 92 G kuvvetinde olduğu bildirildi. Bu veriler Bianchi'nin kulak tıkaçlarındaki G sensörlerinden elde edilmişti. Kazadan sonra FIA yeni güvenlik önlemlerini açıkladı. Evet, gerekli güvenlik önlemlerini almayarak bir traktörü piste sokan FIA önlem almak için bir pilotun hayatını kaybetmesini bekledi. Artık araçlar daha sıkı denetlenecek, araç kurtarma ekipleri pist dışından olaylara müdahale edebileceklerdi. Tabii bu önlemlere ne kadar uyulduğu da tartışıldı. Ayrıca pilotların başlarına alabilecekleri darbeleri önlemek için de Halo sistemi getirildi. Bariyerler yumuşatıldı. Hatta 2020 Bahreyn Grand Prix'de korkunç bir kaza yapıp aracı ortadan ikiye ayrıldıktan sonra alevler içerisinde kalan Romain Grosjean aracın içinden kurtarıldıktan sonra hayatta kalmasının sebebi olarak Bianchi'nin ölümünden sonra değişen güvenlik protokollerini gösterdi. 2014'te Jules Bianchi'nin kazasının bu kadar ciddi sonuçlara yol açmasının asıl sebebi Adrian Sutil'in aracının sadece çift sarı bayrak varken çakıl havuzuna alınan forklifte çekilmesiydi. Bu kazadan sonra pistte parça olması halinde kırmızı bayrak çıkarılması kuralı getirildi. Sutil'in aracı çekilirken yeşil bayrak sallanmasının da ayrı bir fiyasko olduğunu söylemem gerekiyor.
Bianchi'nin kazasıyla beraber efsane pilot Ayrton Senna'nın 94'teki ölümü sonrasında ilk kez bir pilot yarış içerisinde yaşadığı kaza sebebiyle ölüyordu. 2014 yılından 2022 yılına geldik. Ancak geçtiğimiz hafta gördük ki FIA gereken dersi hala almamış. Bir pilot hayatını kaybetmiş olsa bile. 9 Ekim 2022 Japonya, Suzuka. 2022 sezonunun Formula 1 Japonya Grand Prix'si olaylı başladı. Çok yoğun bir yağmur vardı ve pilotların görüşleri çok düşük seviyedeydi. Dünya üzerinde sadece üretilen ama hiç tüketilmeyen en önemli icatlardan mavi logolu lastiklerle yarışın yapılması beklenirken 2 saatlik uzun bir rötarın sonrasında sprint tarzında bir yarış yapılabildi. Yarışta Ferrari pilotu Carlos Sainz'in ilk turdaki kazasının ardından araçlar güvenlik aracı ardında sıralanırken piste giren forklift büyük tehlike oluşturdu. Bu sırada AlphaTauri pilotu Pierre Gasly bu forklifte neredeyse çarpacaktı. Gasly yağmur ve öndeki araçlardan gelen spreyleme etkisiyle piste giren forkliftin hemen yanından roket gibi geçti. Kırmızı bayrak sonrası pite dönen Gasly haliyle çok sinirliydi. Ferrari sürücüsü Charles Leclerc de forkliftin yanından geçerken telsizden "Bu forklift de neyin nesi" diye bağırdı. Charles Leclerc'in neden bu kadar sinirlendiğini anlamak çok da güç değil. Yıllar önce yine aynı pistte bir forklift alınmasından dolayı hayatını kaybeden Jules Bianchi, Charles Leclerc'in vaftiz babasıydı. Grid'in neredeyse hepsi haklı olarak bu olaya tepki gösterdi. Lando Norris yarışın durduğu anlarda bir tweet atarak "Bu nasıl olur? Aynı durumdan yıllar önce bir kişiyi kaybettik. Hayatımızı riske ediyoruz. Özellikle böyle koşullarda. Yarışmak istiyoruz ama bu kabul edilemez" dedi. İlk turdaki kazanın ardından güvenlik aracı ardında dönülen ikinci tur sırasında yaşanan olayla ilgili FIA'dan açıklama geldi. FIA'nın açıklamasında forkliftin kırmızı bayrak çıktıktan sonra piste girdiği söylendi ama gerçekler öyle değildi. Ayrıca yarış kontrol tarafından Pierre Gasly'ye bu kadar sinirlenmene gerek yok. Normal bir prosedürdü denildi. Ama Gasly öfkeden deliye döndü. Sanırım Bianchi'den çıkarılan dersler unutulmuş veya hiç ders çıkarılmamış. Aslında bu normal bir prosedür değildi. 2014 yılında aynı pistte yaptığı kaza yüzünden hayatını kaybeden Bianchi'den sonra FIA artık kazalara pist dışından müdahale edileceğini, müdahaleye uygun olmayan kazalar içinse ivedilikle kırmızı bayrak çıkarılacağını, pistin pilotlardan hızlıca arındırılacağını ve müdahalelerin öyle yapılacağını açıklamıştı. Ama pilotlar henüz pistteyken tıpkı Bianchi'nin kazasında olduğu gibi traktörü içeri sokan da yine aynı FIA'ydı. Daha sonra Gasly güvenlik aracının ardında hızlı gittiği için komiserler kuruluna çağrıldı. Fransız pilotun hızlı olması ceza gerektirse de bu asla kurtarma aracının piste giriş zamanlamasının doğru olduğunu kanıtlamıyordu. Ek olarak F1 rejisi Pierre Gasly'nin sert tepkisine yol açan anın araçüstü görüntüsünü resmi yayına vermedi. Ama F1 TV uygulaması üzerinden görüntü inanılmaz bir hızla sosyal medyada yayıldı. Bu sıralarda Jules Bianchi'nin babası Philippe Bianchi de sürücülerin hayatlarına, oğlumun anısına hiç saygıları yok şeklinde bir Instagram paylaşımı yaptı. Philippe Bianchi oğlunun Kazasından sonra FIA ile mahkemelik olmuştu. FIA evladını kaybeden bir babaya bu satırları yazdırdı. 2014'te yaşananlardan hiçbir ders çıkarmadığı gibi tepki gösterenleri de haksız çıkarmaya çalıştı. Anlaşılan ders çıkarmaları için birinin daha hayatını kaybetmesi gerekiyor. Yarış uzun bir süre durdu ve uzun bir bekleyiş yaşandı. Bu koşullar altında zaman sınırlamasıyla yapılan Suzuka Grand Prix Max Verstappen kazandı ve FIA'nın tartışmaları uzun süre sürdürebilecek olan puan dağılımına yönelik kural yorumlamasıyla ikinci şampiyonluğunu ilan etti. Puan dağılımının nasıl olacağına dair takımların bile bir fikri yoktu. Hatta Verstappen'in kendisi bile sorulduğunda hayır şampiyon değilim demişti. Ama FIA kendisini şampiyon ilan etmişti. Bu da ayrı bir skandaldı. Ancak yaptıkları ilk ihmal o kadar büyüktü ki bu puan hesaplama olayı konuşulmadı bile. Umuyoruz ki en yakın zamanda FIA bu durumların üzerini kapatmaya veya kendini haklı çıkarmaya çalışmak yerine bunları engellemek için çalışır ve bir daha buna benzer bir olay yaşamayız. Özellikle herhangi birinin başına kötü bir olay gelmeden önce. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.